Şimdi geçtiğimiz gün mecliste biliyorsunuz bir ayağa kalkma durumu yaşandı. Yine bu parti içi tartışma <laughs> olarak görülebilir ama değil. Yani kamuoyuna mal oluyor tüm bu tartışmalar. İşte Erdoğan meclise geldiğinde C H P'lilerin bir kısmı ayağa kalktı, bir kısmı kalkmadı, bir kısmı zaten salonda değildi. E sonra bugün bakıyoruz Murat Emir parti karar aldı, parti yönetimi karar aldı diyor. E ardından Özgür Özel başka açıklama yapıyor. Kalkmadılar diye kimseye kızmadık minvalinde konuşuyor ama yeni bir röportajı var. Diyor ki biz kimsenin karşısında ayağa kalkmayız diyor. Bir tanesi çıkmış böyle diyor. Ama partinin oyu yüzde bir buçuk. Bizden giden tepki oylarını alıyorsun. Meclisteki her konuşmanı biz devrettik geçmişte diyerek Erkan Baş'ı mesela hedef almış bugün Özgür Özel. Yani ayağa kalkmalarını eleştirenleri eleştiriyor Özgür Özel. Ve sonrasında konu normalleşmeye geliyor. Diyor ki ayağa kalkma durumuyla bir kez daha alevlendi biliyorsunuz o tartışma. Normalleşme bitti diyorlar, bitmedi. Ben gerekli görürsem gider Erdoğan'la bir daha konuşurum diyor Özgür Özel. Ve sonra da ekliyor, yirmi sekiz Şubat paşalarını istedim, hallettiler. Ben de teşekkür ettim diyor. Şimdi Figen Hanım, Özgür Özel belli ki hani normalleşmeyi savunuyor ve devam ettireceğim diyor. Neyi normalleştirdiniz diye sorarsak o da yirmi sekiz Şubat paşalarını hallettiler diyor. Yani normalleşme için bu yeterli midir? Özgür Özel'in sürekli normalleşmeyi devam ettireceğim mesajını vermesi sizce doğru mudur? Yani kendi çünkü emanetçi oyları aldığını savunuyor. Ya da yanlış mıdır? Normalleşiyorsak biz az önce niye kadın cinayetlerini konuştuk? Yani bir şeyler ters. Sizce bu terslik nerede başlıyor? Bu çıkışlarına neler söylersiniz Özgür Özel'in?
Gizem Hanım, önceki meseleye ilişkin bir iki şey söylemek istiyorum. Ee, bir kere gerçekçi olmakta fayda var her zaman için. Önemli olan eleştirilerin üstünü kapatmak değil, eleştirilerin e, doğru olup olmadığına ve hakikaten gerçekçi bir yanı varsa da bunların üzerinin e, ne gidilmesi gerekliliğine inanıyorum. Ben de saklamıyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. yirmi, yirmi altıncı dönem kaçıncı, yani ön seçimden beşinci çıktım, altıncı sıraya geldim. Tüzük sanki bunun için değiştirildi. Halbuki benim yerime bir erkek kondu. Hakim ön denetiminde ön seçimdi. Milletvekili adaylığı da yaptım iki dönem. Ee, şimdi şöyle, ben e, partimi evet gerçekçi bir şekilde eleştirmekten yanayım. Ee, Özgür Özel bu olayla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'na telefon açtı. Üç, üç ismin kendisine yakın olarak anıldığını söyledi. Yani partimizde böyle şeyler olmaz demek hani çok doğru değil. Üç isimden bir tanesi yazan arkadaş da e, parti meclisi listesindeydi. Milletvekili aday adaylığı başvurusu vesaire de olmuştu geçmiş dönemlerde. E, şöyle... E, Nagihan Alçı'nın da bugün bir yazısı var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ofisinde geçen hafta gittiğinde bu konunun dahi bu yazı yazılmadan önce orada dedikodu olarak konuşulduğunu duyduğunu söylemişti. Şimdi böyle bir sorun var. Bu sorun bugünün sorunu değil, daha önce de yaşandı. Bu siyasetin sorunu diğer partilerde de var ve tümünü kınamak lazım. Ama mesela evet, bunun parti içi mekanizmalarda düzeltilmesi konusuna da kesinlikle katılıyorum. Ama yönteminin delegelerin düzeltebileceği, yeterli kalacağı bir yöntem olmadığını da altını çizmek istiyorum. Delege yapısının nasıl oluşturulduğunu herkes biliyor. Bunu en son genel kurul, son kurultayda da Kemal Bey kendisi de ifade etti. Bir başka kurultay olsa benzer bir yaklaşım olur. Örgüt belediye ilişkisi, iş ilişkileri bu başka partilerde de var. C H P'de yokmuş gibi davranmak yanlış olur. Delege olanların hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin, iktidara giden Cumhuriyet Halk Partisi'nin stratejisini, genel başkanı, yönetimini seçecek nitelikte, liyakatli olup olmadıklarını, hangi usullerle delege listelerine yazıldıklarını ciddiyetle eleştirmek lazım. Ve bunun üstüne gitmek lazım. Bunun kapatılmaması, sıradanlaştırılmaması gerekiyor. Bunun altını bir lütfen çizelim. Ee, burada eleştirimi ortaya koymak isterim. Çünkü duyduktan sonra sessiz kalmak da e, beni rahatsız ederdi açıkçası. Şimdi normalleşme aşamasına gelirsek, normalleşme, evet ben Türkiye'nin normalleşme ihtiyacı olanlardan olduğunu düşünenlerdenim ama normalleşme deyimini kabul ederek değil. Gerçekten Türkiye'nin hukuk devleti olması birinci sıradır. Demokratik cumhuriyet yapısının kurulması ikinci sıradır. Temel hak ve hürriyetlere eşitlik anlayışıyla yaklaşılması, katıksız eşitlik anlayışıyla özgürlükçü laikliğin getirilmesi vesaire. Şimdi e, bunların normalleşme için bunlara e, değinmeden normalleşme olmaz. Resepsiyonda tokalaşarak normalleşme olmaz. Ha, şunu benimsiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşmesini, Özgür Özel'in kendisi dışında diğer partinin oyu dışında diğer seçmenlerden oy alma çabasını takdirle karşılıyorum, benimsiyorum. Olması gerekendir ama bunun için sizin vermeniz gereken başka mesajlar var. Zaten insanlar size oy verdi otuz bir Mart'ta. Hiç normalleşme falan demeden de verdiler. A K P kaybetsin diye verdiler. C H P kazansın öncelikleri değildi. Öncelikleri A K P kaybetsin. A K P'yi kaybettirmek için verdiler. Ama siz bir avantaj elde ettiniz. Arkanızda ciddi bir güç var. Bundan sonra ortaya koyacağınız politikalar tamamen e, toplumun dertlerini, sızılarını, ızdıraplarını dindirecek bir şekilde hareketi gerektirir. Makamlarla, koltuklarla Cumhurbaşkanlığı seçimi henüz ortada yokken kim Cumhurbaşkanı olacak tartışmalarıyla vesaire değil. Buna da yok demeyelim, var. Çok net. Bunun da var olduğunu hepimiz biliyoruz. Biraz azaltılmaya başlandı zannediyorum. Bu bir. İkincisi, çok şiddetli parlamenter sisteme dönüş gerekliliğinin ifade edilmesine ihtiyaç var. Bunun da az konuşulduğunu, konuşulmadığını görüyorum. Ee, normalleşmeyi...
Biraz Mansur Yavaş sanki dile getiriyor Figen Hanım parlamenter sistemi birkaç keredir.
biraz Evet, Ankara İl Danışma Kurulu'nda çok etkili bir şekilde getirdi ve TÜZÜK'te bunu duymamız gerekir dedi. Ee, ondan sonra da bu Mansur Yavaş tarafından sürekli dile getirildi. Şimdi e, normalleşme evet lütfen yapılsın. Lütfen e, Cumhuriyet Halk Partisi de bunun ön, önderi olsun, amiral gemisi olsun. Çünkü tekrar ediyorum, bakın çoklu bir okumaya ihtiyaç var. Ne oluyor çoklu okumada? Yeni yol dedi değil mi? Bahçeli bile normalleşme kervanına katılıyor artık. Bunu da Cumhurbaşkanı'ndan etkilendiği için falan yapmıyor. Günlerce, aylarca bu normalleşme sürecinde çok ciddi tepkiler koydu. Özgür Özel'e ciddi tepki gösterdi. Aranızdan ben çekileyim, siz beraber olun dedi. Yüzükler, dosyalar, şarkılar, her bir şeyi gördük. Ama baktı ki evet farklı bir yönelim var. Hayat bunu diretiyor, A K P çöküyor, Türkiye çöküyor, çürüyor ve A K P'nin bir stratejisi var. Ben bunu baştan beri inatla söyledim. Herkes erken seçim diyor. Hayır, yeni anayasa diyor ya. Anayasa değişikliği diyor. Bir strateji ortaya koyuyor. Bunu bir düşünün. Yeni anayasa için mecbur gelecek ve amiral gemisi, bu işin patronu, mihmandarı Cumhuriyet Halk Partisi olabilir. Çünkü parti birinci parti çıkmış. Halk A K P'den artık usanmış. Halkın dertlerini, A K P'nin birinci geldiği yıla baktım. Yani ilk çıktığı yıla, iki bin bir yılına. O kadar bugünlere benziyor ki Gizem Hanım. Belediyeler o zaman da yemek dağıtıyormuş. Halk o zaman da enflasyon baskısı altında. I M F'ye ciddi bir borç var. Sokaklar güvensiz ve A K P gelsin diye insanlar bekliyor. Öyle bir güven vermişler ki, öyle bir inandırmışlar ki coşkuyla geliyor. Ve soruyorlar, diyorlar ki başkan yasaklı ya, genel başkanınız yasaklı. Başbakan kim olacak hiç tartışmıyorsunuz. Hangi isim olacak? Abdullah Gül şunu söylüyor. Önemli olan demokrasinin burada istikaya uğraması. Önemli olan başkanın cezaevine gelecek olması. Başbakan olur içimizden birisi. One of us diyor İngilizce soruyorlar. Bizden birisi olacak. Bir tek tartışma duymuyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan cezaevine girecek, kim başbakan olacak tartışmasını hiç kimseden duymuyorsunuz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi toplumun nabzını ölçmesi, bu ızdırapları dindirecek, ekonomik problem programları, şusu busu, o kadar çok dert var ki, o kadar çok. Birlikte nefes alıyoruz, biz sizinle beraberiz, biz iktidarı istiyoruz, makam koltuk istemiyoruz. Bu programı koyun, gümbür gümbür hukuk devletini isteyin, normalleşme budur. Normalleşmenin başka bir anlamı yoktur. Ha, şunu yaparsanız eğer, o son kısma da geleceğim, bırakacağım sözü. Ben normalleşme bitmedi, yirmi sekiz Şubat paşalarını istedim, hallettiler, teşekkür ettim. Bu normalleşme midir? Bu insanın içini sızlatır. Paşaların tahliye olması memnuniyet vericidir. Defalarca yazdım. Paşalar kadar cezaevinde kronik hasta olan çok insan var. Pek çok mahpus var. seksen beş yaşında kadını erkeği. Cumhurbaşkanı'nın anayasal görevidir. Bunu yapması tamamı için istenebilir. Paşalar için yaptık, istedik. Ha, birisinden bir şey istiyorsunuz, cezaevinden çıkıyor. O birisinden bir şey isteyince cezaevine giriyor demek ki.
O zaman bu düzenin meşrulaştırmaktan başka bir anlamı var mıdır? Bari bunun örnek olarak gösterilmemesi gerekirdi. Örnek olarak normalleşmeye bunun verilmesi vallahi ayrı bir hayal kırıklığı. Gerçekten ayrı bir hayal kırıklığı. Rahip Brunson da Amerika istemişti. Ona da çıkarttılar, gönderdiler. Yani birisi isteyince cezaevinden çıkıyor, birisi isteyince cezaevinden giriyor. Ve bunun adı normalleşme oluyorsa şaşkınlıkla izliyorum. Bakın destekliyorum. Hakikaten çeperi büyütmesi gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni dışında da oy alması gerekiyor. Bunu da destekliyorum.
Hı hı.
Ama bunun yolu
Ama böyle değil diyorsunuz.
böyle değil.